Bugün Tinkercad'i tanıttığım serimin ikinci bölümündeyim. Bugün sizlerle birlikte bir ev yapacağız. Bir evin dış görünüşü. Birinci videoda e, anlamadığınız yerleri tanıttım. Yani ben size ev yaparken bir daha tanıtmayacağım. Eğer daha ayrıntılı öğrenmek istiyorsanız birinci videoyu açın. Ben şu an birinci videoda anlatmadıklarımı anlatacağım. Yeni tasarım oluştura bastık. Küpümüzü alıyoruz. Sürükledik ve bıraktık. Şimdi benim evimin boyutu kenarından tutarak şuraya bastığımızda oluyor. yüz yirmi olsun. Şöyle ortaya çekelim. Ama eşit olmasını istediğim için şunun da yüz yirmi olmasını istiyorum. yüz yirmi. Şu an kare şeklimiz. Ama üst tarafa doğru ince. Bunu da şurada gördüğünüz kare şeklinden yapıyoruz. yirmi santimmiş. Buraya da yüz yirmi yapacağız. Şu an küpümüz hazır. Bu evimizin esas gövdesi olacak. Şimdi zaten Tinkercad burada bize çatı şeklini vermiş. Onu sürükleyip bırakıyoruz. Şurada gördüğünüz bir tuş var. Bakın ona şurada gördüğünüz zaten kırmızı yanıyor üstüne geldiğinizde. Onu yukarı doğru çıkardığınızda aşağı doğru olan yüksekliği değişiyor. Şurada gözüküyor. Biz bunu şu an kaç santim yukarı çekmişiz bakalım. seksen diyor. Biz bunu yüz yirmi yapmamız gerek. Çünkü en tepesine oturtacağız çatıyı. Küçültelim. Büyüklüğünü de yüz yirmi yapalım. Çünkü tam üstünü kaplaması gerekiyor. Eğer buralar kayboluyorsa şu köşe tuşa basıp sonra buralara gelin çünkü kayboluyor. Enter. Bu arada bunları yazdıktan sonra e, siz e, boşluğa, isterseniz boşluğa tıklayabilirsiniz. İsterseniz de Enter yaparak devam edebilirsiniz. Şimdi ben bunları hizalayamıyorum diye düşünürseniz sol mouse'unuzda sol basılabilen bir kısım var. Onu basarak sürüklediğinizde hem çatıyı hem ana gövdeyi aldığınızda şurada bir hizalı kısmı var. Buna basıyorsunuz. Sonra buradan ortaladınız. Şimdi burada gözüküyor zaten nasıl yapacağını. Şu an tam ortalı. Bunu yaptığınızda çatı ortaya gelecekmiş. Bunu yaptığınızda yine bir şey değişmeyecek. Şu an bunlar ortalı. Bir daha seçiyorum ve bunları bütünleştiriyorum.
Burada hepsi aynı renk oldu diyebilirsiniz. Ben mesela çatıyı yeşil yapmak istiyorum. Esas renginde. E, gövdeyi de kırmızı yapmak istiyorum. O zaman şurada çok renkli diyor. Buna bastığınızda esas birleştirmeden önceki renkleri oluyor. Ama bu sefer değiştiremezsiniz renklerini. İlk başta birleştirmeden önceki halleri olur. Şimdi bir daha şuradan küp sürükleyip bırakalım. Şuradaki okla yukarı doğru çıkartalım. Bu kadar yeter. Biraz geri doğru. Bu benim camım olacak. Şuradan rengi değiştirelim. Yeşil yap, mavi yaptım mesela. Şurada bir tane şeffaf özelliği var. Buna bastığınızda daha böyle cam, cam görünümü veriyor. Bakın şu an mesela cam gibi gözüküyor. O yüzden ben şeffaf seçtim. Ama bir boy, boyutu bu kadar olmasın. Biraz büyütelim. Şu an oldu. Bu arada şu şekilde yakınlaştırıp uzaklaştırıyorum ya. Bunu ben mouse'umun hem sola basılan kısmı hem de sağa basılan kısmı var ya. Onların ortasında tekerlek gibi bir bölüm var. Onu kaydırdığınızda geri doğru çektiğinizde küçülüyor. İleri doğru ittirdiğinizde de büyüyor. Şimdi bunu çoğalt ve tekrarla diyelim. Bunu çekelim. Tamam oldu. Şu an camlarımız hazır. Bir tane de kapı eklememiz gerekiyor. Kapımız hafif sola doğru dursun. Yakınlaştıralım. Kapımızın rengi kahverengi olsun hadi. Şimdi bunu şu şekilde yukarı doğru çekiyorum. Hafif içeri doğru ittiriyorum. Bu arada bu ittirmeyi de mouse'umda sol basılabilen kısmı e, üstüne basarak, yani basılı tutarak ileri geri yaparak hareket ettiriyorum. Şu şekilde güzel. Üstüne bir tane de mouse e, şey yapalım. Kapı kolu yapalım. Şunu küçültmemiz gerekiyor bayağı bir. Bence bu kadar küçüklük yeter. Evimiz de aynı renk olsun.
Şuradaki okumuza basılı tutarak yukarı doğru çekiyorum. Tamam, böyle iyi. Ee, ikinci dersimiz burada bitti. Şuradaki diğer özellikleri çok fazla tanıtmadım. Onları bir sonraki üçüncü derste anlatacağım. Bugünkü dersim bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere.